Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bölümdeyiz ve yepyeni bölümde Melekler Şeytanlara Karşı sezonunun sonuna geldik arkadaşlar. Artık bu sezon bitti ve yeni videoda yeni bir sezona giriyoruz sanırım. Brawl Pass'imizde 13 yazıyor. Sezon kupasından küçük kupa kutusu diyor. Aşamalıda da 1 diyor. Bunları alarak başlıyorum. Neler gelmiş hep birlikte görelim. Yeni bir işbirliği. O ile başlıyor. Öğrenmek için videoya göz at diyor. Arkadaşlar yepyeni Brawl Talk geldi ve hemen buna bakacağız. Bakmadan önce şöyle bir kutumuzu açalım. Bu arada kulüpteki arkadaşlarımız hemen istek atmaya başladılar. Onlara da buradan selamlar. Bu ara kulübe çok uğrayamıyorum ama belli zamanlarda girip bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle kutumuzu açalım. Açmak için dokun. Dostum ne geliyor bakalım. Evet. Mücevher dedi. 3 yazdığına göre. Oha bir şey geldi. Bakayım ne geldi. Yeni kostüm Ejder Dog geldi arkadaşlar. Ejder Dog'umuzu aldık. Vay, arka marka değişmiş. Yeni sezona bak. Dostum yeni sezon nasıl? Wow, yeni sezonu beğendim. Şöyle bir güç puanını alalım. Yeni sezonda ilerlediğimizde bizi ne bekliyor panda? Bakalım. Baya gene bir şeyler var arkadaşlar. En sonda bakayım şöyle mi? Aynen. Animasyonlu Brawl Pass kostümle Muhteşem Messi geliyormuş. Muhteşem Messi'yi getirmişler. Allah Allah. Bir dükkana bir girelim bakalım. Wow, baya ne oluyor? Ne oluyor? Oyunun çizgi filme dönmüş he. Kağıt Cordelius diyor. Kağıt Cordelius mu? Ücretsiz star hediyesi falan veriyormuş eğer onu açarsan. Oyuncu simgesi var. Bir şey söyleyeceğim. Oyun baya değişmiş arkadaşlar. Farklı bir şeye bürünmüş gibi ama dur bakalım. Şimdi Brawl Talk'a bakalım haberler bölümünden hemen hızlı bir şekilde. Brawl Stars ve ötesine Star animasyonları 2. Evet, alt yazıyı Türkçe yaptım. Araba gidiyor şu anda. Bir kutu var. Star Park'a gidiyormuş. Hediye dükkanı. Edgar değil mi bu? Kapadık. Aa dur. Ne oluyor?
Ooh, what's that? A new scarf?
Bu da ne?
Black nail polish?
Yeni bir atkı mı?
Maybe something for my collection?
Koleksiyonuma uygun bir şey olabilir mi?
I hope he's still alive.
Colette. Dostum çizgi film olmuş.
Is it Piper's dress?
Neyse ne, yarın açarsın. Piper'ın elbisesi mi? Çok heyecanlı.
Is it Fang sneakers? A soul for Spike?
Fang'in ayakkabısı mı? Spike için bir ruh mu? <laughs> Colette şu an bir sürü şey saydı. Brock'un saçı mı? Kutuda ne var arkadaşlar sizce? Kutu oynuyor abi. Kutuda canlı bir şey var. Oha. Star Park'a yeni bir şey geliyor. Bakayım ne geliyor. Yok artık, Buzz mı? Arkadaşlar Buzz ışık yılı olabilir mi? Oyuncak hikayesinde yani Toy Story'deki. Galiba o. Evet, şimdi ikinci videomuz var arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Alt yazılarımızda bunu da Türkçe yapalım. Ve bir de bunu izleyeyim. Ben bunları hiç izlemedim ya. Korumaya değer bir şey varsa. Savaş Brawl Stars. Wow. Bu oyuna ne olmuş? Yüreğini ortaya koy. Topları ateşte. Güçlerimizi birleştirelim. Birlik olursak kazanabiliriz. Haydi şimdi.
Güzel zaman geçireceğiz. Daha iyisi olamaz. Aa, çok değişik bir şey yapmışlar arkadaşlar. Kite geldi.
And together we'll go far, friends of the star.
Star Park'ın dostlarıyız. Corderius. Dostum nasıl olmuş? He, bu animasyondan geliyor. Kağıt tasarımlar. Kağıt kostümler. Aa, bu şey çizgi filminden esinlenmiş arkadaşlar. South Park değil mi bu ya? South Park mıydı, doğru muydu bilmiyorum. South Park'ta bir anlaşma falan mı yaptılar? <laughs> Anlamadım ama güzelmiş. Evet, oyuna geri döndüm. Güzelmiş arkadaşlar. Biraz <laughs> değişik olmuş yani gerçekten de. Oyunlara da bir bakalım. Daha önce şeyde almıştık. Oyunlarda bir farklılık var mı? Pardon, elim çarptı. Aa, oyunlarda herhangi bir farklılık yok. Güzel, beğendim. Dostum oyuna bakalım. Shade'le tek hesaplaşmaya giriyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz. Yeni Brawl Talk'ı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorum bölümüne yazın. Yepyeni bir şey geliyor gibi geldi bana ama tam olarak ne geldiğini anlamadım. Toy Story'deki Buzz'ın koluna benzettim onu. Buzz Lightyear, ışık yılı uzağında Woody'nin arkadaşı. Toy Story ile ilgili bir şey mi geliyor onu bilmiyorum. Oba, ben ortaya gider bütün kutuları açarım. Aç aç aç. Edgar'a bak, Edgar'a bak. Aldım, yukarıda kaçtı. Colette yiyeceğim, Colette yiyeceğim. Oh, Colette'i derken Brock'u aldık bu arada arkadaşlar. Colette'i bıraktım, Colette'i tekrardan alacağım. Bekle. Edgar onu kovalıyor şu anda. Edgar onunla mı kapışıyor? Edgar başkasıyla kapıştı. Aksesuarımızı basıyoruz. Adamı alıyoruz. Neredeler peki bir bakalım. Dostum sen nasıl oynuyorsun? Fışt diyoruz, duvarın arkasından geçiyoruz. İnternet gitti. İnternet kastı ama kaybetmeyeceğiz. Ortadaysan çık. Ortadaysan çık. Kesin burada. Şuradaymış. Gel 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 gel. Çok easy bir bölüm oldu gene <laughs> arkadaşlar. Ya ben bunu oynamayı çok seviyorum ya. Çok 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 sevdiğim bir karakter oldu yani. Star hediyesi. Abi uzun zamandır da oyun bir şey vermiyor ya. Ha, harbiden oyun böyle uzun zamandır bana bir şeyler vermiyor. Şimdi şuradan hemen bir ilerleyişimizi alalım arkadaşlar. Bir star hediyemiz daha var. Süper Ender'den 200 kredi verdi. Şunu kapatalım. Tek hesaplaşmaya oynadım. Savaş topu. Ama buralara bir şey getirmemiş ki. Buralara bu arka temayla uyumlu oyun falan getirmemiş yani. Şu an henüz sanırım tam güncellenme bekliyor henüz. Büyük bir şey gelmedi gibi galiba. Gelecek diye bekliyoruz herhalde. Dostum gelecek diye büyük ihtimalle duyuruydu. Sanırım öyle yani. Öldüm bu arada.
Ortaya direkt dalıp ölen Papi. Geliyorum, dayanın aslanlarım. Mat gol attı. Bizim adam direkt gol attı. Uhuhu. Topu gönder, topu gönder, topu gönder. Abi topu gönder. Papi gol. Çok kolay bir maç oldu gene. Çok iyi başladık. Nazar değmesin. Şimdi sağlam adamlara denk gelip öleceğim, bak izleyin. Savaş topu 5'e 5'e girelim bir de. Hadi bakalım, savaş topu 5'e 5. Dostum iyice gaza geldin. Abin oynuyor ya bugün, abin oynuyor. Bugün dalıyoruz herkese. Gelin bakayım, gel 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 gel. Kadar artistlik yaparsan böyle ölürsün işte Aaron Papi. Ama bence biz gol attık gibi. Evet. Gene geliyorum. <laughs> Bu sefer çok artistlik yapmayacağım arkadaşlar. Topu bana atabilirsin. Topu bana atabilirsin Leon. Geriye doğru kaçıyorum. Bir gol attık. Bu maç da bitti. Karşıma güçsüz rakipler mi geliyor? Nasıl oluyor anlamadım ama. 2-1 kazanıyoruz. 200-200 kredimizi topladık. Veririm oradan bir şeye bakalım. 440 verdi. Oo, 3 aşama ilerledik. Çok iyi. 100 kredi aldım arkadaşlar. Draco'ya gidiyor bu arada bu krediler. Bir de süper enderimizi açalım. Tamam, bence ben bu sezonu da alayım ya. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass 279, Brawl Pass Plus 399. Bence bir Brawl Pass alalım gene. Hızlı bir şekilde sezonda ilerlemeye çalışalım. Basıyorum. Yepyeni Brawl Pass'imiz de hayırlı olsun arkadaşlar. Ve Brawl Pass'imiz açıldı. Teşekkürler. Bir mücevherimizi alıyoruz. Şimdi burada almadıklarımızı toplayalım hemen hızlı bir şekilde. Ya ben Draco'yu bir türlü açamadım ya. Bu ara oyunu çok fazla oynamıyorum arkadaşlar. Dürüst olayım. Bu ara aşırı fazla oynamıyorum ama oynamam lazım. Kendimi geliştirmem lazım ki Draco'yu getireceğiz. Draco'yu yavaş yavaş getirmemiz lazım. Bir sene boyunca çok fazla Brawl Stars oynadık. O kadar çok fazla oynadık ki şu an biraz ara vermiş gibi oldum yani. Ama gördüğünüz gibi videolar geliyor. Şu oyuncak hikayesi de bir şey mi? O baz mıdır nedir? Gelirse çok iyi olur. Adamlar bize giderek beni direkt tek attılar yani. Adam gol atar mı bilmiyorum. Vay be, attı harbiden. Dostum sen bugün var ya yenilmezsin. Bugün şansa bala yenilmeden oynuyorum. Bak, dal oraya, dal oraya, dal dal. Üf, hepsini kestim, pasımı attım. Aksesuarı bastım. O duman attı. Kaleye topu attım. Öldüm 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 öldüm. Kesin öldüm. Gönder kardeş.
Oo! Abi ne yapıyorum ben? <laughs> Ne yaptım anlamadım ya. İnternet kastı, ne yaptım anlamadım ya. Gol atacakken gol atamadık ya. Gol atacakken gol atamadık ha harbiden. Ver ver ver, bana verin bana verin bana verin. Bana gönder bana gönder, aşağıdayım. Aldım ben, tamam, ben o topu atarım, merak etmeyin. O top bende. Evet. Gol. Ero Poppy. Evet. Artı 8'imizi aldık. Şunu şöyle kapatalım. Bu arada ya bizim kulübe selam. Bütün kulüpteki takipçilere selamlar. Beyler belli aralıklarla giriyorum ama kulübü takip ediyorum yani, merak etmeyin. Hatta şöyle bir kulübe bakalım. Merhaba abi. Merhaba Zeki abi. Zeki abi nasılsın, iyi misin demişler. Dur bir cevap atalım. İyiyim. Siz nasılsınız? Yazamadık abi. Siz nasılsınız diye. Şöyle bizim kulübe bir <laughs> gönderelim. Bu arada onları da videoda göstereyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gene yepyeni bir Brawl Stars videosuydu. Yeni video gelecek yine, merak etmeyin. 2 veya 3 gün sonra inşallah yeni bölüme getiririm. Yeni güncellemeyi bekliyoruz. Daha da büyük bir şekilde umarım gelir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.